Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Kaç zamandır istediğim videoyu çekiyorum. Ve de çok istediğim bir şey de aldım arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Yerim ben senin ve içinde de çok istediğim bir şey var. Miniş. Arkadaşlar çok mutluyum. Çünkü kaç zamandır istiyordum miniş. Şimdi makas alıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar biraz sesim gitmiş olabilir. Şimdi geldim. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunu çok istiyordum. Ve sonu aldım. Ben köşede açayım minişleri size teker teker kameranın önünde gösteririm. Açamıyorum arkadaşlar. Açıp geliyorum. Evet arkadaşlar açtım. Şimdi şu minişten başlayalım. Evet, çok tatlı küçücük. Ne bakayım bu? Ne miniş bu? Hayvan olarak buldum. Küçücük bir kuş. Arkadaşlar çok tatlı. Uy, yerim ben seni. Arkasında da kar tanesi var. Oo, lps yazmıyor ama. Herhalde kar tanesi olduğu içindir. Bilmiyorum. Böyle küçücük minnacık bir kuş. Sıradaki minişimiz ne olsa ne olsa. Yine bu sefer yine bir küçük minişle başlıyorum. Normalde ikinci sırada küçük miniş yok. Arkadaşlar normalde ikinci sırada büyük bir miniş vardı ama ben küçük minişlerden başlıyorum. Neyse. Sıradaki böyle küçük. Bu sefer mavinin grimsi bir şey. Kamerada gri gibi gözüküyor ama normalde mavi arkadaşlar. Böyle açık bir mavi bayağı. Bunun arkasında lps yazıyor. Bunun arkasında kartası yok. Neden bilmiyorum. Böyle çok tatlı bir miniş bu da. Şöyle. Ayakta durmadıkları için bunları yan koyarım. Ve çok istediğim bir miniş. Burada aslında benim iki tane çok istediğim miniş var ama yani arkadaşlar birincisi bu mesela. Yengeç miniş. Küçük minnak yengeç. Benim hiç yengeç minişim yoktu. Artık var. Şu küçük. Karanlıkta parlıyor mu bu? Karanlıkta parlıyor galiba. Bilmiyorum ama yani parlıyor gibi geldi bana. Ha, bunda da varmış kar tanesi arkadaşlar. Bakayım. Bayağı da belirgin bunda. Öbüründe o kadar belirgin değil. Bakın. Yani bunda o kadar gözüküyor. Aslında bunda da gözüküyor ama neyse. Bakayım buna. Bunda da lps yazıyor. Evet arkadaşlar çok tatlı bir yengeç. 3 tane küçük minişimiz vardı içinde. Bu kadar. Şimdi öbür istediğime mi geçsem yoksa başkalarına mı geçsem onu bilemiyorum. Ben öbür istediğim minişime geçmek istiyorum arkadaşlar.
Evet, ikinci istediğim en çok miniş. At miniş arkadaşlar. Çok güzel. Çok sevimli. Bakın gözlüğünde bir tane kartanesi var arkasında. LPS yazmıyor. Kartanesi yok. Çünkü yeleleri var arkasında. Böyle bir at miniş. Arkadaşlar bayılıyorum bunlar. Çok güzel. Bunu aslında çekeceğim bir videoda kullanabilirim bu hepsini. Ama öbür videolarımda da kullanırım yani. Neden kullanmayayım ki? Şimdi sıradaki minişimiz böyle. Bu minişin bende normal hali var arkadaşlar. Bu minişin bende normal hali var. Hamster bu. Bunda burada şey var. Kartanesi var. Böyle başları simli. Ya büyüklerin başları çok simli oldu arkadaşlar. Çünkü ellerim hep simli oldu yani. Bu minişin de galiba. Bu minişe benzer bir tane miniş var bende. Onun arkasında kartanesi var. Ama tabii ki normal hali var. Ama tabii ki aynısı değil. Tabii ki tabii ki diyerek bir şeyler anlatmaya. Bu da son minişimiz arkadaşlar. Mor göz bu. Bu mor gözlü, açık mor. Bu da bordo gibi bir şey. Böyle. Bunun kafasında bir tane kartanesi var. Bu ayakta durabiliyor bu arada. Bu mavi. Şöyle bunlardan değil yani. Bunların gözlerinin rengini bilmiyorum. Bunların göz rengini yok herhalde. Bilmiyorum, neyse. Arkadaşlar çok güzeller. Bir tane daha vardı fakat ben bunun içinde istediğim iki tane çok miniş olduğu için bunu aldım arkadaşlar. Bu ikisi çok güzel. Bunlar da çok güzel tabii arkadaşlar ama ben şu ikisini çok seviyorum. Şu at minişe hele bayıldım yani arkadaşlar. Uzun bir minişim daha oldu kendi şeylerine, kategorisine göre yani. Ama çok güzel. Neyse arkadaşlar. Açık konuşsun. Adı Atçık oldu ama sonradan değişecek tabii ki. Arkadaşlar videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Ay, ben 5 yaşındayım ama çok uzunum. Benden uzun mesela. Ben de 5 yaşındayım ama o benden uzun. <laughs> İşte herkesten uzunum. Ay ama dallardan geçerken kafama dallar batıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Tamam mı? Görüşürüz.